Dizi part iki. Günaydın. Günaydın. Aa, ne, ne yapıyorsun? Uyuyordum. Uyandım. Sen? Ben ne yapayım? Uyandım şimdi. Bir dakika, bir dakika. Ne kadar saçma sorular soruyorsun sen bana ya. Ay, benim beynim birazcık yerinde değil sabahları. Özür dilerim o yüzden. Neyse, sen Süslü'ye mi bakıyorsun? Evet, ben Süslü'ye bakıyorum. Ben de kahvaltı hazırlıyorum. Tamam, ben şimdi bakayım. Ben de kahvaltı hazırlamaya gideyim. Ben de kahvaltı hazırlamaya gittim o zaman. Tamam. Ben de Süslü'ye bakayım. Süslüm, Süslüm. Güzel kızım. Ne yap? Gel hadi içeri gidelim. Ben de kahvaltı hazırladım. Şimdi de Arya'yı çağırayım bari. Arya. Arya. Efendim. Efendim. Hadi kahvaltı hazır. Tamam, ben geliyorum. Ne güzel olmuş yemek. Ellerine sağlık. Afiyet olsun. Hı, ne güzel olmuş yemek. El, afiyet olsun canım benim. Ellerine sağlık. Afiyet olsun. Neyse, bugün ne yapacağız? Bilmiyorum ki. Markete gideriz. Dolapta zaten hiçbir şey kalmadı. Tamam o zaman. Ben şimdi üstümü giyinmeye gidiyorum. Acaba bugün ne giysek? Evet, ne giysek bir bakalım dolaba. Ben bunu giyeceğim. Ben de bunu giyeceğim. Hadi çantalarımızı hazırlayalım. Benim çantam vallahi bu. Benimki de bu zaten. Hadi çıkalım artık. Tamam. Evet, geldik. Oh, sonunda geldik. Uzun yol yürüdük ama değil mi? Evet. Ama arkadaşlar çok özür dilerim. Arkadaşlar az önce talihsiz bir olay yaşandı ama özür dilerim, şimdi devam ediyorum. Ama burada hiçbir şey kalmamış ki. Yani hiçbir şey yok burada. Gerçekten de öyle. Acaba biz kıyafet bakmaya mı gitsek?
Olabilir. Tamam hadi gidelim. Hoş geldiniz. Yardımcı olacağım bir şey var mıdır? Teşekkür ederiz. Yok. Biz öyle bakacağız. Bir parça bir şey alacağız. Tamamdır. Biz sadece bunları alacağız. Tamamdır. Ödedim. Borcunuzu da ödediniz sanırım. Evet ödedik. İyi günler dilerim. Size de kolay gelsin. Oh sonunda eve gelebildik ya. Evet. Hadi üstümüzü değiştirip bunları yerleştirelim. Tamam. Bunu yeni almıştım. Nasıl? Güzelmiş kız. Ben bunu giyeceğim akşam. Tamam giy. Ben de şurada bir şey almıştım da onu giyeceğim. Bu nasıl? Bu da çok güzelmiş. Hadi kıyafetleri yerleştirelim. Oldu. Ben bir duş alayım. Sonra da yatalım. Okey. Ben duş almayacağım bugün. Tamam ben gidiyorum o zaman. Bornozumu giyip geleyim. Ben duşa giriyorum. Şimdi suyu açayım. Oh çok güzel oldum. Şimdi üstümü giyineyim. Hadi yarın yatalım artık. Gece oldu. Sabah, akşam oldu. Tamam hadi yatalım. Ben bir süslüye bakayım. Tamam. Süslü gel buraya. Buraya gel. Hı, hadi gel seni yatağına götüreyim. Süslü hadi sen yat. Koyayım ben bunu buraya. Hı. Yatayım. Arkadaşlar eğer videomu beğendiğini, beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ben bu videonun part üçü ne zaman gelir bilmiyorum. Hepinizi kocaman öptüm. Bay bay.